Şöyle uzan istersen olur mu?
Ay yok, iyiyim ben Hicabi. Bir şeyim yok benim. Asıl senin dinlenmen lazım. Sabaha kadar başımda bekledin. Hiç uyumadın.
İyiyim ben, iyiyim. Bir şey ister misin?
Yo, ne isteyeceğim ki? Sen yanımda ol yeter bana. Evet. Çok susadım ben. Bana bir su getirebilir misin?
Tamam hemen.
Vay be, Hicabi'ye bak. Bir çorba için nazlanmıştı o kadar, şimdi peşimde pervane oluyor. Aşkın gücüne bak be. Hicabi'den başka ne isteyebilirim acaba ya? Çok iyi geldi Hicabi. Ellerin dert görmesin canım. Yok ya, kesin caiz değildir der. Caiz olan bir şey istemem lazım. Ama ne?
Buyur Gizemciğim.
Bismillah. Sağ ol canım.
Afiyet olsun.
Aa!
Ne oldu Gizem?
Oo. Ya omzum acıyor.
Bana söylesene. Omuzunu niye zorluyorsun?
Gizemciğim geçmiş olsun.
Geçmiş olsun kızım.
Sağ olun.
Kız baksana. Bu kız Hicabi'yi çoktan avucuna almış.
Yok kız, görmüyor musun? Kızcağız yaralı. Hicabi ona sadece yardımcı oluyor.
Sen öyle san. Biz burada olmasak Hicabi eleyen de ayaklarını bile yıkatırdı bu kız.
Yok daha neler.
Nereden geldi bunlar ya? Ne güzel Hicabi'yle baş başa kalmıştık.
Allah'a şükür bir şeyin yok kızım. Allah seni Hicabi'ye bağışlamış.
Sağ olun.
Evlilik ne zaman kızım?
Hicabi hemen evlenelim diyor. Ama ben o kadar acele etmeyelim diyorum.
Ben ne ara öyle bir şey dedim ya?
Kızım hayırlı işlerde acele etmek lazımdır.
Hicabi dur oturma. Bana bir meyve suyu koyabilir misin acaba?
Tabii.
Gülsüm ablacığım, hasta ziyaretinin kısa olanı makbuldür biliyorsunuz değil mi?
Kızım öyledir de biz de yeni geldik.
Biliyorum, sağ olun, ayağınıza sağlık da Hicabi'yle baş başa kalmak istiyorum müsaadenizle.
Ama caiz midir şimdiden baş başa kalmanız?
Caizdir, caizdir. Ben müftüye sordum.
Peki Hicabi'ye sordun mu?
Aa, gidin ama artık ya, yeter değil mi?
Kalk Gülsüm gidelim, kızcağız da dinlensin hadi.
Buyur.
Teşekkür ederim canım. Aa! Ya omzum çok acıyor. Bardağı tutamıyorum ki.
Pardon.
Sanki kendi içemiyor. Ben sana demiştim. Hicabi'yi bu kız parmağında oynatacak diye.
Zaten evlenecekler. Bırak da oynasın, cilve yapsın kız.